Bugün size neden kampta yaşadığımı anlatacağım. Nereden çıktı bu kampçılık işi? Nereden çıktı bu doğa sevgisi? Bunlardan bahsedeceğiz. Bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Ben son 4 yılın yaklaşık 1000 gününü kampta yaşayarak geçirdim. Çadırda küçük bir hayatım var, minimalist bir hayatım var. Peki bu nasıl oldu? Biz bu yola nasıl çıktık? Neden böyle bir hayat tercih ediyoruz? Onu anlatacağım. Yıl 2016. O zaman ben bir şirkette çalışıyorum. Mağaza müdürlüğü yapıyorum. Evliyim. Eşim de aynı mağazada kasiyer. Yani benim personelim olarak çalışıyor. Şirket battı. İflas etti. Şubelerini kapatmaya başladı. Biz de o zaman Fethiye'de yaşıyoruz. Fethiye mağazasındayız. Şirket diyor ki bize dönün İzmir'e gelin. İzmir'de seni bir mağazaya, eşini bir mağazaya koyalım. Hayatınıza devam edin. Yani bütün mağazaları kapatmayacağız diyor. Faaliyete devam edeceğiz. Ben de şimdi şirketin böyle bir teklifi olunca eşime şöyle bir şey söyledim. Dünyayı gezmek, yeni kültürler tanımak, kaşif ruhuyla yaşamak benim hep bir hayalimdi. Eşime de bu minvalde şöyle dedim ki, şirket İzmir'e çağırıyor. Gidebiliriz, hayatımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yani aynı işleri, bildiğimiz işi aynı şirkette yaparak devam edebiliriz. Ya da Fethiye'de kalırız. Sen bir iş bulursun girersin, ben bir iş bulurum girerim. Zaten borcumuz yok, harcımız yok, iyi bir düzenimiz var. Aynı düzenimize burada kaldığı yerden devam ederiz. Üçüncü seçenekte her şeyi satarız. Arabayı, çamaşır makinesini, buzdolabını, halıları, perdeleri, ne varsa para eden her şeyi satarız. Tek yön bir bilet alırız ve dünyayı gezmeye başlarız yapabildiğimiz kadar. Bunu deneriz. Peki bunu nasıl yapacaksın? Yani her şeyi sattığın zaman bu para sana dünyayı gezdirir mi? Hayır, imkansız. Belki zorlasak bir sene falan gezdirirdi bizim cebimizdeki para. O zamanın şartlarında 2016 yılının ekonomisinde, 2016 yılının dolar kurunda bir yıl falan yetebilirdi bize. Maksimum o da. Ama ben bunu şöyle bir projelendirmiştim kafamda. Biz bu seyahatimizi video içeriği olarak çekeceğiz ve insanlara bu içerikleri izleteceğiz. İnsanlar da bizim gezdiğimiz yerleri görmek için, kendileri de dünyayı görmek için bizi destekleyecekler ve biz bu destek sayesinde dünyayı gezmeye devam edeceğiz. Yani gezmek bizim işimiz olacak. Ben bu şekilde kurgulamıştım. Hatta 2016 yılında İlk YouTube'a dünya turu içeriği yükleyen Türkçe içerik sahibi benim. Karı koca dünya turu içeriğini ilk yükleyen benim. Zaten bu içeriğin sahibi çok fazla olmadığı için, o zamanlar hiç kimse olmadığı için biz bir anda o dönem hype'lanmıştık böyle gezi seyahat sitelerinde. Hiç unutmuyorum, Gezlist diye bir Facebook sayfası vardı. Instagram'da da aktiflerdi. Başka gezginlerin fotoğraflarını falan paylaşarak içerik üretiyorlardı. Bu sayfanın ilk canlı yayın içeriğini biz yapmıştık. Benden böyle bir istekleri olmuştu sayfa sahiplerinin. Oraya bir canlı yayın yaptık. Facebook ortamında anlık olarak işte 150 kişi falan izledi. 1,5 saatlik bir yayındı. Bu yayının kaydı totalde o yılda bile, 2017 yılının ilk aylarında bile sadece Facebook ortamında 1,5 milyon izlendi. Yani insanlar böyle bir içeriği açtı. İnsanlar işte dünyayı gezmek istiyordu ama işte bunu yapan daha önce örneklerini izleyemiyordu. Böyle bir şey yoktu. Anca televizyonlarda programlar vardı ve televizyonda görüyordun. Televizyondaki programların da finans şekli zaten kanalla falan yapılıyor. Yani kanal besliyor ya da ben bir şirketim, cebimden harcıyorum, içeriği yurt dışında çekiyorum, kanala satıyorum şeklindeydi. Yani YouTube ortamında ücretsiz olarak izleyebilecekleri, kendilerinden bir şey bulacakları, empati kuracakları bir kanal yoktu. Velhasıl kelam biz her şeyi sattık, bastık tek yön yurt dışına gittik. Malezya ile başladık. Oradan döndük Tayland'a geçtik. Tayland'dan sonra Kamboçya'ya geçtik. Sonra işte Asya'da 3 ülke. Baktım ki cepteki para azalıyor. Biz hani bir ay, 1,5 ay daha seyahate devam edersek Türkiye'ye dönme noktasında sıkıntı yaşarız. Yani birilerine minnet etmek zorunda kalırız diye. O zaman Kamboçya'da dedim ki hanıma, bitiyor para. Yani bize bir ay, 1,5 ay daha gezdirecek bir para var. Ondan sonra Türkiye'ye dönecek paramız kalıyor. Başka paramız kalmıyor. YouTube içerikleri de çok yeni olduğu için istediğim kadar hızlı dönüş olmadı oradan ekonomik olarak. Dolayısıyla hani bizim seyahatimiz planladığımız gibi gitmiyor. Yani paranın hızlı dönmesi lazım bize. Biz bu seyahati sürdürebilelim diye. <coughs> Para hızlı şekilde dönmeyince o zaman bir karar aldık. Dedik ki hadi Türkiye'ye yakın gidelim. Hiç değilse işte Gürcistan'ı, Azerbaycan'ı, Ermenistan'ı, İran'ı o civarı gezeriz. Sonra Türkiye'ye bir gireriz, bir soluklanırız. Sonra Kafkasları gezmeye başlarız. Kafkaslar nereden çıktı? Balkanları gezmeye başlarız. Orada da işte 5 tane mi 6 tane vizesiz gezebileceğimiz ülke vardı. Sonrasında işte YouTube yerine oturur ve bir dünyayı gezmeye devam edebiliriz gibi İran'a geldik. Türkiye'ye yaklaştık. İran'dan sonra biz işte diğer ülkelere girmedik. Kış mevsimiydi çünkü buralarda. Türkiye'ye girdik. Türkiye'ye girdikten sonra bir daha geri çıkamadık. Karı koca olarak bunu başaramadık. Ben uzunca bir süre mücadele ettikten sonra işe girmemek için, ev tutmamak için uzunca süre mücadele ettim. Ama nihayetinde belim büküldü ve ben bir ev kiraladım. İçine birkaç parça ikinci el eşya aldım. İşe girdim ve normal insan hayatına devam ettik. Ta ki boşanıncaya kadar. Boşandıktan sonra bendeki bu kaşif ruhu hiç gitmedi. Evliyken de hiç gitmemişti ama karımı artık bir daha kandırıp götüremiyordum. Yani yurt dışına mümkün değildi böyle bir şey. <clears throat> Boşandıktan sonra ben bir kere de tek başıma yine denedim. Hiçbir şey olmadan cebimde sadece 1000 lira nakit parayla ki uçak biletini de arkadaşıma aldırarak ben yine Tayland tarafına gittim. Yine Tayland'a, Malezya'ya gittim. Tabii boşanmanın stresi, o psikolojik baskısı falan filan. Daha tam boşanmamıştık da sadece ben evden ayrılmıştım. O baskıyla falan ben bunu sürdüremedim. 40 gün kadar o civarda yine kalıp Türkiye'ye geri döndüm. Yine normal insan olma yolundaydık. Başka çarem yoktu çünkü. İzmir'de yine bir mağazanın müdürlüğünü yapmaya başladım. Ama yapamıyorum. Yani yapmaya başladık. Paramızı kazanıyoruz, mağazamız var, gidiyoruz, geliyoruz ama yapamıyorum. Yani içim yapma bunu diyor. Yapma, sen böyle mutlu değilsin. Boşanmanın stresi her daim üstümde yalnız. Bunu bir de böyle düşünün. 7 ay kadar İzmir'de ev tuttuk. İçinde eşyayı aldık. İşte mağazamız var. Mağaza müdürlüğü yapıyorum yine. Ama içim içime almıyor yani. Yapamıyorum. Yapmak istediğim şey bu değil. Ablam aradı beni. Ablam dedi ki nasılsın, iyi misin falan. Dedim abla iyi değilim ya. Ben sırt çantamı alacağım, ben çıkacağım. Nereye gideceğim bilmiyorum ya. Ben sırt çantamı alıp gideceğim. Türkiye içinde olur, Türkiye dışında olur. Ama ben gideceğim, ben yapamıyorum böyle. İstemiyorum ben böyle bir hayat yaşamak. O da bana dedi ki madem öyle tut bize yaklaş, Adana'ya doğru gel. Ailemiz birbirine yakın olsun. Biz sana destek oluruz, sen bize destek olursun. Bu tarafa gel. Ben dedim ki abla ben şimdi Adana'ya gelip de ne yapayım? Ben çıkalı 17-18 sene olmuş oralardan. Kim bana iş verir orada? Ben nasıl işte yaparım orada? Ben sigara içen adamım ya. Sigaramı sizden mi isteyeyim, sigara paramı? Ben kendi yolumda olmam lazım falan. O da dedi ki senin derdin para mı? Ya para değil ama para. Para değil ama para. Elbette bu sigara içmek için bir para lazım.
Madem öyle dedi, işte bizim yazlık site var, ablamın evinin bulunduğu site. Bu siteye dedi bir tane kapıcı arıyorlar. Gel madem. Hem burada sakin kafanı yaşa. 8 ay boyunca sitede kimse olmaz. 4 ayda insan olur. Hem 8 ay boyunca yalnızlığını yaşarsın. O istediğin yalnız hayatı bulursun. Hem de geriye kalan 4 ayda çalışır paranı kazanırsın. Kimseye de minnet etmezsin. Olur dedim. Hala mağaza müdürüyken bir anda kapıcı görüşmesi yaptım. Mağaza müdürüydüm. Kapıcılık görüşmesi yaptım telefonda ve işi bıraktım, Adana'ya kapıcı olarak gittim. Tabii insanın içerisinde artık çalışma o duygu yok olunca mümkün değil ki 3 ay kadar kapıcılık yapabildim. Ondan sonra dedim ki yok ya, bu bana uygun bir şey değil. Ben bunu yapamam. Benim kalbim dışarıda. Serkeş bir hayatta. İşi bıraktım ve otostopla Türkiye'yi gezmeye başladım. Sözüm ona Türkiye'yi gezecektim yani. Yine YouTube'a içerikleri üreteceğim. YouTube'a içerik videoları koyacağım. Hiçbiri izlenmedi tabii. 50 izlendi, 100 izlendi, 200 izlendi. Para kazandırmadı. 4 ay kadar Türkiye'yi otostopla gezdim. Günün sonunda Olimpos'a geldim. Olimpos'a gelmem de çok ilginç. Ben Olimpos'a gelmek istemiyordum mesela. Adrasan'a gelmiştim ama hiç beğenmedim Adrasan'ı. Hemen geri çıkmak istedim bu bölgeden. Adrasan'da iki tane kadınla tanıştım. İki kadınla şöyle tanışıyoruz. Ben kucağımda kediyle seyahat ediyorum bir de. Otostopu kucağımdaki kediyle yapıyorum. Bu kediyle seyahat ederken kediyi görenlerin ilgisini çekiyor falan. Kadınlar işte kediyle ilgili benimle muhabbete girince ne yapıyorsun? İşte geziyorum ben. Nasıl geçiniyorsun? İşte sokakta işte kolye, bileklik bir şeyler satıyorum. Bunlarla karnımı doyuracak parayı kazanıyorum. Dedi ki biz Olimpos'a geçeceğiz. Şimdi buradan bir taksi çevireceğiz. Olimpos'a gideceğiz. Olimpos'a gitmek istersen seni de götürelim dediler. Ulan otostopçu adamım şimdi. Olimpos'a götürecekler beni. Niye yok diyeyim ki, otostopçuyum sonuçta. Hep ilerleme minvalindeyim ya. Tamam dedim, kadınlarla beraber Olimpos'a geldim. Onlar pansiyonlarına yerleşti. Ben bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı çadır kuracak bir yer bulamadım. Yani nereye kursam beni kaldırırlar eminim. O yüzden hayatımda ilk defa bir kamp alanına para verme noktasına geldim. Burada bir kamp alanına o zaman 2 günlük 50 lira para verdim. Tabii kamp sahibiyle aramızdaki muhabbet çok güzel gelişti. Bana dedi ki kal istediğin kadar kal dedi ya. Zaten sezon bitiyor dedi. Tarih de 9. ayın 15'i 2018. 2019 ya da 2019 olabilir.
Benim Olimpos hayatım böyle bir başladı. Zaten aylardır çadırda yaşayan adamdım. Bir 35 gün o sezon burada çadırda kaldım. Kış gelince gittim. Sonraki sezon 3. ayın başında geldim. Bir sezonu tamamını burada çadırda geçirdim. Gittim geldim derken bu sezon dahil 3 tam sezon, bir çeyrek sezon burada çadırda yaşıyorum. Bu gök gürültüleri ne demek oluyor biliyor musunuz reisler? Murat, senin canın azaldı. Evine git demek oluyor. Sezonun sonuna geldik yine. Sanırım 200 güne yakındır yine buradayım. Önceki sezonlarda 250 gün kadar falan kalıyordum. Bu sezon ne kadar kaldığımı bilmiyorum. 4. ayda yola çıktım. Bu sezonki evim burası oldu. Böyle bir antik mezarın yanında, ceviz ağacının altında ve görünemeyecek bir noktada şurada arkada, hemen çadırımın arkasında bir de lahit var. Yani böyle antik bir yapının içerisinde yayınlara devam ettim. Olimpos Antik Şehri de şu karşı taş duvarın arkasıdır. Bu taşın bu tarafında da işte böyle birkaç tane yapı kalmış. Ve son 4 yılımda yaklaşık 1000 gün, yaklaşık olarak 1000 güne yakın, yani tam bilmiyorum sayısını hesaplamak lazım. Son 4 yılda yaklaşık 1000 gün çadırda yaşadım. Bununla ilgili tecrübelerimin de tamamını aslında Twitch'te, canlı yayınlarda anlattım. Hatta YouTube'a da yaklaşık 35'e yakın bir video çekmiştim kampla ilgili. Yine izlenmedi. Bu da izlenmeyecek ama çekiyorum. Seneye ne yapacağız bilmiyorum. Ve böyle olması hoşuma gidiyor. Belirsizlik benim hoşuma gidiyor. Ne yapacağımı bilmemek, nereye gideceğimi bilmemek benim hoşuma gidiyor. Böyle bir hayalim vardı. Yani hayatımla ilgili böyle bir hayal kuruyordum. Bağımsız, özgür ama hayatta kalabiliyor pozisyonda olmak. Yani lüks yok bende. Araba sevdası, ev sevdası, şu sevdası, bu sevdası bir şey yok. Ben de sadece doğanın içerisinde özgür hissederek yaşamak istiyordum. Ve son 4 yıldır bunu neredeyse başardım. Bununla ilgili <coughs> kampta neler yaptık, biz buralarda nasıl hayatta kaldık, nasıl geçindik, bununla ilgili de bir sonraki videoyu paylaşayım. Bir de bunları anlatayım. Sonrasında bakalım doğaçlama nereye gidecek. Görüşürüz. Ama en azından bu hikayeyle benim kamp hayatımın, çadırda yaşama hayatımın nasıl başladığını öğrenmiş oldunuz. İnanmayacaksınız ama şu gök gürüldüyor ya, ben resmen orgazm oluyorum. Ya ben doğanın her şeyine aşığım ya. Öpüyorum sizleri. Kendinize dikkat edin. Sonraki videoda görüşürüz.